İşte ya sen onu bunu geç. Şans mıdır nedir bilemem. Ama ben bugün çok mutluyum oğlum. Neyse eve geldim ben konuşuruz.
Abicim.
Fıstığım hoppa. Ver bakalım yapıcık ver ver ver. Oh. Nereye gidiyorsunuz bakalım?
Parka.
Park park diye tutturdu, biz de hava alalım dedik.
E iyi hadi beraber gidelim.
Sen de mi geliyorsun?
Evet fıstığım ben de geliyorum. Pastada yer miyiz?
Tamam ama çilekli.
Tamam çilekli.
Kadir Bey, keyfiniz yerinde bakıyorum. Bir şey mi kutluyoruz?
Şanslı bir gün diyelim be.
Allah Allah.
Öyle. Hadi parka gidelim konuşuruz.
Hadi.
Kardeş az bir baksana.
Buyur abim.
Bir adres arıyoruz, bulamadık.
Söyle abim, yardımcı olayım ben sana. Mehmet abimin selamı var.
Abi ne yapıyorsunuz? Abi ne oluyor? Abi, abi, ne oluyor? Abi, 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 abi,
Bugün dünden iyi, yarın belki gökyüzü sızacakmış küçük penceremden.
Abicim.
Öyle yine de ışık aramakla geçecek hayat ne de olsa yeşillerde var arayıp bulana. Dünya sanki sırtımda, sanki herkes karşımda. Yoruldum bu yaşım. Bugün dünden iyi, yarın belki gökyüzü sızacakmış küçük penceremden. Öyle yine de ışık aramakla geçecek.